Evet sevgili izleyiciler, özel çocuklarımız için özel projedeyiz. Lüleburgaz'dayız ve yanımızda kim var? Sizlerin yakinen tanıdığı eski manken, sunucu, benim e, can dostum, arkadaşım Şenol İpek var. Şenol İpek buraya gelmeden önce İstanbul'da bir trafik kazası geçirdi, ufak çaplı ama gene toparlandı geldi.
Biraz evet.
Neden? Nedenini söyleyeceğim. Şenol İpek Türkiye genelinde özel çocuklarımız için, diğerlerinin adını vermiyorum, her projede var. Evet, mikrofon sizde efendim.
Çok teşekkür ederim sevgili Levent Çekiç.
Buyurun.
Evet, çok sağ olasın. Çok uzun yıllardan beri, yaklaşık yirmi küsur yıl oldu, yirmi dört seneye yaklaştı. Özel çocuklarımızla birlikte çalışıyoruz. Birlikte istihdam projeleri, farkındalık projeleri gerçekleştiriyoruz. Sosyal politikalar üretip onlar için, onların hayata kazanılması için, daha iyi, sağlıklı hayatlar yaşaması için e, tüm projelerde e, yer alıyoruz, yer almaya da devam ediyoruz. İşte onlardan bir tanesi çok önemli bir proje. Önemli bir e, festival filmi olacağına inandığım bir proje.
Yurt dışında da yayınlanacak, evet.
Tabii ki dünyanın birçok yerine gidecek bir proje. Dilek Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum buradan. İnanılmaz, yani harika bir ekip topladı. E, Lüleburgaz'da yapıyoruz bu çalışmayı. Buradan da herkese selamlar olsun. Lüleburgaz'ın da böyle bir hani Trakya'mızın bizim Edirne bu tarafların bir e, insanlara sarılma bir şeyi vardır.
Evet.
Sağ olsunlar, harika bir şekilde misafir ediliyoruz. Geçen sefer de geldiğimizde hakeza böyle. Çok güzel bir proje olacak. Çok değerli üstadlar var e, projenin içerisinde. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ben. Tüm basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Harika bir proje olacak. Harika bir projenin içinde özel çocuklar için özel bir projedeyiz.